Sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
Yok, bulmuyorum.
Neden efendim? Biraz açar mısınız?
Evet, farklı şeyler yani yansıtılabiliyor. Hani mutsuzuz normalde ama belki insanların görmesini istediğimiz şekilde yansıtıyoruz her şeyi yani.
Hı hı. Peki. Siyasetçi olsanız gençlere hangi konularda sınırlamalar getirip hangi konularda özgürlük sunardınız?
Yani eğitim konusunda kesinlikle özgür olunması gerekiyor. Yani nasıl söyleyeyim? Hani bir insanın hani şeyi neyse, içindeki hani yeteneği neyse ona karşı bence yönlendirilmeli. O konuda özgür olması sağlanabilmeli. Ne konuda kısıtlanması gerekir? Yani sosyal medya konusunda olabilir, evet. Çünkü hani çok farklı yönlere çekilebiliyor.
Gençler sizce sosyal medya mecralarını verimli kullanabiliyorlar mı?
Yok, kullanamıyorlar. Yani nasıl söyleyeyim? Çok farklı bir algı yaratılmaya başlandı bence. Hani çok yanlış yönlere de sevk edilebiliyor. Ha, nasıl diyeyim? Sosyal medya hani göz önünde olmak için, popüler olmak için kullanabiliyor insanlar ve karşısındaki insan ondan beklentisi neyse onu yapmak için çok fazla saçmalayabiliyor yani.